Efendiler sultanı, güzeller güzeli, Resulullah Aleyhisselam'ın çok sevdiği insanlardan birisi, kıskanılacak bir adam. Hey güzel Mus'ab, güzelliği bir tarafa attın. Çok mu derdindesiniz insanlar? Güzel gezmenin saçları tarayarak, güzel güzel dolaşmayı, en pahalı elbiseler içerisinde kurumlu kurumlu oturmayı çok mu, çok mu istersiniz, alın sizin olsun diyerek Resulullah'ın peşinde saçı başı dağılmış, yüzü gözü toz toprak içerisinde Uhud meydanında şehit edildiği gün Resulullah Aleyhisselam yüzüstü yatan bir delikanlı cenazenin başına geldi. Efendimiz Aleyhisselam o yüzü çevirttirdiğinde ashabına, arkadaşlarına, yüzüstü yatmış mübarek parça parça edilmiş beden çevrildiğinde Musab bin Umeyr'in parçalanmış ve işkence edilmiş bedenini gördü. Resulullah Aleyhisselam, Allah'ın nurlu yolunu bize öğreten büyük peygamber Hazreti Nebi Zişan, artık ayakları peygamberimizi tutamaz olmuş, dizüstü çökmüş hüngür hüngür ağlıyordu. Musab ne hallerdeydi? Bir zamanlar Mekke sokaklarında pırıl pırıl simalarla dolaşan Mekke genç kızlarının, şu Abdüddar oğullarının zengin ve yakışıklı güzel delikanlısıyla keşke ben evlenebilsem diyerek hayal kuran, genç kızların hayallerini süsleyen Hazreti Mus'ab, çöl kumlarında Uhud dağının eteğinde yüzü koyun, saçı başı dağılmış, vücudundan akan kanların çamur haline getirdiği o kumları yüzüne, gözüne, saçına, başına dolanmış. Allah'ın Resulü'nün kucağında bu gencecik delikanlı, kırk yaşlarına merdiven dayamış delikanlı Hazreti Mus'ab, Peygamber aleyhisselam ağlarken bilmem gökyüzünden kaç bin melek aşağı indiler ya da semanın yüzünü kapladılar. Allah'ın peygamberinin gözyaşı dökülürken melekler hangi hal ile gözyaşı döküyorlardı Musab'ın ardından? Hazreti Mus'ab genç denilince akla gelen sembol isimlerden, bir Ali gibi radıyallahu anh, bir Zeyd gibi, bir Hubeyb gibi, bir Ammar bin Yasir gibi, Nurlar içinde yatsın. Allah Musab bin Umeyr'in şefaatini bizlere nasip eylesin. Peygamber Aleyhisselam'a nereye gidiyorsun ya Resulallah denildiğinde, Medine'ye hicrete gidiyorum. Medine'ye bir peygamber böyle garip giremez. Sana bir sancaktar lazım diyerek başındaki sarığı çıkarmış, kılıcının ucuna bağlamış. İşte Hazreti Muhammed'in sancağı olsun bu diyerek peygamberinin önünde yürüyen aşıklarınla Kuba'ya gidildiğinde Musab bin Umeyr yanında yüzlerce Medineli Müslümanla beraber Peygamberimizin gelişini bekliyordu. Bir Akabe biatlarında bulunanlar tanıyor Peygamberimizi, bir de Mus'ab. Yüzde doksanı Peygamberimizi tanımıyor oradakilerin. Hazreti Mus'ab, Peygamber Aleyhisselam'ın ince mübarek develerinden Mus'ab'a sarılacak. Hazreti Mus'ab'ın onca Müslüman, onca inanmış gönülle kendisini karşılamasından dolayı ne kadar sevinecek, hasretle sarılacak, Mus'ab'ım diyecek. Sevdanız, yürüyüşünüz, aşkınız, muhabbetiniz onun için olursa, derdiniz Hazreti Peygamber'in sünnetini yaymak, toplumu Muhammedileştirmek, insanlığa sevgiyi, sevdayı, barışı, kardeşliği, Hazreti Peygamber ahlakını yaymak olursa, bir gün size de sarılacak o Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Bekleyin, bir gün size de sarılacak. Aziz kardeşlerim, efendiler sultan.